Gittiler ama dönmeyi düşünmediler. Bu bir slogandır. Neyin sloganı? 18 Mart'ta Çanakkale'de verilen bir mücadelenin ve kazanılan bir zaferin sloganı. Yaklaşık 250 bin şühedanın 7 düvelin bir araya gelmek suretiyle Çanakkale'den Anadolu'yu işgal projesine karşı direndiği ve metrekareye neredeyse 6.000 merminin düştüğü bir savaş. Dünyanın en büyük zırhlılarının Çanakkale kapısına dayandığı, geçidine dayandığı bir savaş. Aynı zamanda küffarın, yani İngiltere gibi, Fransa gibi Birleşik Devletler'in kendi askerinden daha ziyade Hindistan'dan, Avustralya'dan ve Müslüman coğrafyasının çok değişik noktalarından topladığı anzaklar gibi askerlerin kendi kardeşlerine karşı savaştırıldığı bir deniz savaşı. Baktığımız zaman dünya harp literatürüne mucizelerle dolu bir harp olarak geçen aynı zamanda bir savaş. Yani Mustafa Kemal önderliğinde Türk askerinin dik duruşu ve sergilediği o muazzam direniş dünya savaş tarihine örnek olabilecek nitelikte. Aynı zamanda manevi yönüyle de çok dikkat çeken savaşlardan bir tanesi. Bu bugünkü tarihte pek anlatılmaz ama biz ona inanıyoruz ve o savaşın bu nedenle galibiyetle bittiğine inancımız tamdır. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'de o istirahatte olduğu mekandan kalkmak suretiyle Çanakkale'ye ruhunun geldiği ve onunla beraber binlerce meleğin arş-ı alada küffarın üzerine aynı zamanda akın ettiği bir savaş. Bulutların yeryüzüne inmek suretiyle askerimizin bulunmadığı bir bölgede neredeyse cephe yarılacaktı. Oradaki düşman askerlerini alıp götürdüğü bir savaş. Bu haliyle Çanakkale ayrı bir ruh. Mehmet Akif zaten bu ruhu şiirlerine öyle bir nakşetmiş ki gitmeden yaşanılan bir savaş. Aynı zamanda anlatılan bir savaş. Biz Çanakkale'ye bu haliyle farklı bir anlam katıyoruz. Orada Yani Üsküp'ten, Saraybosna'dan, Halep'ten, Şam'dan, Filistin'den, Anadolu'nun her bir coğrafyasında, Kafkaslardan binlerce Türk insanı akın akın koştu. Yani şöyle bir tabir kullanıyorum her zaman. Balkanlardan Türkiye, yani misak-ı milli sınırlarına çekilişimiz 10 senelik bir zaman dilimini kapsıyor. O dönemde çekildik, çekildik, çekildik. Ne zaman ki burnumuzun dibinde Çanakkale'ye bir yığıntı var ve dünyadaki tüm Müslümanlar ayağa kalktı. Cepheye gidebilenler cepheye gitti, gidemeyenler kıyama durdu, dua etti. Anadolu'nun son toprağı işgal olmasın diye. Neden? İslam'ın son sancaktarı olan topraklardı bu topraklar. Bu amaçla neredeyse Osmanlı içerisindeki genç nüfusun yok olduğu, eğitim çağındaki insanların cepheye koştuğu, yani 13, 14, 15 yaşındaki gençlerin cepheye koştuğu bir savaş. Farklı bir manevi yönü var. Ben 18 Mart'ın 250 bin şehidin hatırına tekrar hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Ve bu hatıratın adına da Cenab-ı Allah'a diyorum ki bu topraklar kanla sulandı, al bayrağı biz rengimizi verdik. O sulanan kanla hala bu topraklarda ezanlar okunuyor ve Allah'ın lafzı anılmaya devam ediyor. İnşallah onun hatırına, Efendimizin hatırına, şühedanın hatırına bu topraklar İslam toprağı olarak kalmaya devam edecektir diyorum. Ve Türk halkının Çanakkale zaferini tekrar kutluyorum.